Gerçekten e, Göynük'te, Antalya'da e, hakemlerimize büyük bir sabırla ve titizlikle e, gösterdiler, öğrettiler ve e, oradan büyük bir bilgiyle dönüldü. Peki kampta son zamanlarda bu e, bağlamada özellikle büyük sıkıntılar yaşanıyor. Kampta bu teknik konularda en çok üzerine durduğunuz çalışma hangisi?
Ya bu güreşte yani o kadar çok kural değişikliği oluyor ki hani gerçekten sporcu olarak biz de bu kurallara yetişmekte zorlanıyoruz. Hani hakemlerimiz de keza öyle. Hani değişmemesi lazım. Biz sporcu olarak bir kural neyse o kural gider yani. Fazla ufak tefek rutuşlar olabilir ama güreşte bu özellikle yani bir değişti mi pir değişiyor yani. <laughs> Tepeden tırnağa her şeyi değiştiriyorlar. Süresinden tutun güreş şekline bağlanmasıydı.
Evet.
Buna biz sporcu olarak karşıyız esasında ama yapacak da bir şey yok. Ama ne yapacaksın? Sonuçta FILA bir kural düzen getirmiş. Biz de buna ayak uydurmak zorundayız. Bütün dünyadaki güreşçiler nasıl ayak uyduruyorsa biz de ona ayak uydurmak zorundayız. Ve şu anda bizim serbest güreşte e, ayak bağlanma oluyor. Mesela sıfır sıfır rakipler birbirlerinden puan alamazlarsa kura çekimine gidiliyor. Kura kime çıkarsa rakibinin ayağını istediği ayağı tutup ayak bastırma üzerine gidiyor. Bu da güreşi sonuçlandıran bir oyun. O yüzden güreşin önemli bir noktası. Biz de antrenmanlarımızda özellikle bu ayak bastırmaya, bastırttırmamaya, yani rakibimizin ayağını aldığımız zaman da puan almak için bu yönde antrenmanlarımızı sürdürüyoruz yani.
Evet. Çünkü en çok seminerde benim de dikkat ettiğim bir yani antrenör gibi, bir hakem gibi dikkat ettim. Bu konu üzerinde çok duruldu. Saatlerce minder üzerinde pratik uygulamalar yapıldı. İşte orada bir kargaşalık yaşanıyor. Başımı değdi, işte elimi değdi, kolumu değdi. Ama tabii bir de bunu zon bölgesinin dışına taşıma anı da çok önemli.
Evet.
O saniyeler sınır bölgede. Peki kampta tabii bunlar mutlaka vardır da özellikle teknik desteklemede, derslerde, teorik derslerde e, zaman nasıl geçiyor sporcular ve e, antrenörler arasında o slide gösterimler falan biraz paylaşır mısın bizimle?
Vallahi, vallahi antrenmanlarımız zaten günde bazen üç antrenmanımız oluyor. Genelde sabah ve akşam olmak üzere iki antrenmanımız olur. Ve teknik taktik ağırlıklı. E, maç zamanına yaklaşırken de güreş antrenmanları ön plana çıkar. Ve bu güreş antrenmanlarında herkes kendi eksik olan noktalarını zaten gözlemliyor. Hocalarımız da gözlemliyor. Mesela kişiye göre senin nerede hatan var? Onları söylüyorlar bize. Biz de gördüğümüz kadarıyla bu hatalarımızı gidermeye çalışıyoruz. Yani zaten antrenmanlar yoğun geçiyor. Bir antrenmanımız iki üç saat kadar sürüyor. Yani iki saatten az antrenmanımız sürmüyor.
Zaten zaman çok çabuk geçiyor yani.
Büyük bir destek, e, e, Recep Kara büyük bir destek alıyoruz değil mi bu çalışmalarla?
Tabii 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 canım. Zaten sonuçta antrenmanın amacı da budur. Eksiğini göreceksin ki maça yansıtasın yani.
Evet. Evet. Tabii bir kampımızda İstanbul, e, tabii her zaman biraz önce sevgili Recep Kara, e, yani o da güzel e, fikirlerini ortaya koyuyor bu konuda. Tabii e, burada Sarıyer'e uzanıyoruz. Orada Greco-Romencilerimizin teknik direktörü, teknik patronu e, saygı duyduğumuz Salih Bora hocamız şu an telefon hattında. Sayın Bora, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sevgili hocam, bugün sıcağı sıcağına kamptan ayrıldık ve şu an Recep Kara konuğumuz, değerli güreşçimiz. O da herhalde iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Ee, ben Recep'e gerek minderde gerek çayırda büyük başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Evet. Sevgili hocam, e, tabii sizde de efor testleri yapıldı ama çok güzel bir kamp e, icra ediliyor. İnşallah hafta sonu Vehbi Emre'deyiz. E, kampta neler oluyor, neler çalışılıyor, kaç sporcu var, testlere kaç sporcumuz gitti, sakat sporcularımızın durumu nedir efendim?
Efendim biz e, iki bin on bir hazırlık çalışmalarına e, Kasım ve Aralık ayında yaptığımız iki kampla başlamıştık zaten. E, bu kampımızda Türkiye Şampiyonası'nın akabinde e, V P M turnuvası için geniş bir kadroyla aşağı yukarı şu anda kampımızda altmış beş sporcu var. E, hazırlanıyoruz ve yirmi dokuz otuz Ocak tarihlerinde e, İstanbul'da yapılacak olan V P M turnuvası için hazırlıklarımız son aşamasına gelmiş durumda. E, tabii ki bizim hedefimiz burada V P M turnuvasından sonra e, yapılacak olan Dünya Kupası var on dokuz yirmi Şubat'ta.
Evet.
E, bu V P M turnuvası ve Dünya Kupası'nda e, yapacak olduğumuz maçlar Mart ayı sonunda yapılacak olan Avrupa Şampiyonası için bizim verilerimizi ortaya koymuş olacak. Ve Avrupa e, Mart'ın sonunda yapılacak olan Avrupa Şampiyonası da bizim için önemli bir müsabaka.
Evet.
Tabii ki asıl hedefimiz e, Eylül ayında İstanbul'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası'na hazırlanmak. E, bütün bu hazırlıklarımızın neticesinde Dünya Şampiyonası'nda memleketimizi en iyi şekilde temsil edecek kadroyu ortaya koyacağımıza inanıyoruz.
Ee, Selçuk küçük bir operasyon geçirdi. Bugün konuştuk. Gayet güzel. Ee, küçük bir e, o konuda bilgi verir misin e, sevgili hocam?
E, Selçuk'un e, burnunda nefes alıp vermesini zorlaştıracak bir kıkırdak e, vardı, eğilmiş pozisyondaydı. E, bir operasyonla o kıkırdağı düzelttirdik. E, tabii ki Selçuk e, bu V P M turnuvasında güreşemeyecek. Ancak tabii ki Selçuk'la ilgili hedeflerimiz daha büyük. Selçuk'un bu turnuvada güreşmemiş olması bizim için herhangi bir handikap değil. E, Selçuk gibi yine e, dünya şampiyonu sporcularımızdan Nazmi Avluca'yı da bu V P M turnuvasında güreştirmeyi düşünmüyoruz.
Evet.
E, kalan diğer sporcularımız da e, V P M turnuvasına tam kadro halinde katılacağız.
Aynı zamanda beklentisi olan, yani çıka, çıtacıyı yükseltmek için bekleyen güreşçilerimiz için de büyük bir fırsat diyoruz Vehbi Emre e, turnuvasına. Bu konuda ekleyeceğiniz bir şey var mı Sayın Hocam?
E, tabii ki e, beklentisi olan, e, takıma girmeyi ümit eden, arzu eden e, sporcularımız için B P M turnuvası bir basamak olacak tabii ki. E, bu basamakları geçtikten sonra tabii ki takıma girmeleri söz konusu olacak. E, biz hayırlısı olsun diyoruz herkes için.
Peki e, testler nasıl e, geçti hocam? Özellikle İstanbul e, Üniversite Tıp Fakültesi'nde efor testlerimiz vardı. E, nasıl geçti çalışma?
Evet.
Kaç sporcumuz katıldı bu testlere?
E, biz bu sporcu testlere yirmi bir sporcumuzu, yani elit seviyede olan yirmi bir sporcumuzu gönderdik. E, tabii ki yapılan bu tekniklerin ve testlerin neticesi henüz bize ulaşmış durumda değil. E, neticeler sonuçlandığında e, bizler için iyi bir veri olacak. E, sporcularımızın sakat olan yönleri, zayıf olan yönleri hepsi belirlenmiş olacak ve çalışmalarımızı o şekilde yönlendireceğiz.
Peki hocam yirmi dokuz otuz e, özellikle Ocak'ta haydi güreş severler Vehbi Emre'ye, haydi Ahmet Cömert'e diyoruz. Başta Salih Bora olmak üzere Şaban Donat, Hakkı Başar ve e, tabii e, Muttalip e, Yerlikaya hocamıza, teknik heyetimize, doktorlarımıza, sağlıkçılarımıza, aşçı ve personelimize kolay gelsin, başarılar, yolunuz açık olsun hocam. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Bizim kadromuza tabii ki burada ilave edilen bir de Seçkin Saruhan arkadaşımız var.
Evet.
E, hep beraber orada müsabakalarda e, elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Evet.
Herkesi müsabakalara bekliyoruz. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar sunarım. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun değerli hocam. İyi akşamlar. Evet, e, tabii biz burada e, aslında teknik heyet deyip geçebiliriz ama onur etmek kadar güzel bir şey var mı?
Tabii.
Teşvikten güzel bir şey var mı sevgili Kara? Peki özellikle maç analizleri, yani kampta e, rakiplerinizin yapmış olduğu müsabaka analizleri, bu konularda e, aldığınız notlarda ortaya yani karşılıklı istişareler yapıyor musunuz kampta? Mesela yani kendi rakiplerinizin yanı sıra en çok rakiplerinizin özelliklerini taktiksel açıdan ortaya çıkartan maç, güreş maç analizleri nasıl geçiyor?
E, kampın zaten önemi budur yani. <laughs> Sonuçta kampı niye yapıyoruz? Rakiplerimize göre antrenman programlarını ona göre o yönde. Eksiklerimiz ne? Kişinin kondisyon eksiği varsa kondisyon yüklemesi. Teknik taktik eksiği varsa o yönde yüklemeler yapılıyor. Bu şekilde şampiyonalara hazırlanıyoruz. Yoksa hiç kamp yapma, yapmadan direkt şampiyonada, şampiyonaya da gidip katılabiliriz ama sonuçta bütün dünyadaki sporcuların yaptığı gibi bizim de her şeyi kuralına göre oynamak lazım. Bu iş tabii ekip işi. Teknik heyetimiz, milli takım hocalarımız, masörümüz, sporcu arkadaşlarımız komple bir ekip işidir bu. Herkes gönül birliğiyle hedefine doğru, hedefte ne yapılması gerekiyorsa bunu hep birlikte yapıyoruz.
Açıklarımız ne, yapmamız gereken ne, bunu hocalarımız tespit ediyor. Biz de sporcular olarak buna uyuyoruz. Bu şekilde başarıya ulaşıyoruz.
Evet. Ee, tabii ben Recep Kara'ya şunu da sormak istiyorum. Özellikle e, sevilen, sayılan, göz önünde olan lider sporcuların e, toplum içerisine girdiğinde veya bir e, yani e, tabanı ininde sosyal yaşantısına dikkat etmesi gereken önemli e, konular var.
Evet.
E, siz bu konulara nasıl bakıyorsunuz? Yani sadece Recep Kara olarak mı alınan iltifatı kabul ediyorsunuz, yoksa Türk milletine mal olmuş, hareketine, kılığına, kıyafetine, giyimiyle, konuşması, ağzından çıkacak bir cümleyle topluma giriş çıkışta biraz bu konuda Recep Kara neler düşünüyor? Olması gereken e, kurallar var mı?
E, tabii yani bu sonuçta artık bir yere geldiğiniz zaman sporda belli bir noktaya geldiğiniz zaman artık siz kendinizden çıkıyorsunuz yani. Tek başınıza artık Recep Kara değilsiniz. Siz koskoca bir güreş camiasını, Türk milletini temsil ediyorsunuz. O yüzden yani ister istemez yeri geldiği zaman e, gezmenizden, tozmanızdan, eğlenmenizden, e, bunlardan fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yani tabii her şey olacak, yeri zamanı gelince her şey yapılacak ama sonuçta yaptığınız her hareket bir camiaya mal olacak. O yüzden her şeyimize dikkat etmek zorundayız. Biz de ediyoruz. Sonuçta e, güreş yapan, spora yeni başlayacak olan çocuklar da vitrinde kimse onu örnek alıyor. Onun yaşam tarzını, hareketlerini, konuşmasını, yani her şeyimizi örnek alıyorlar. Gerçekten biz de bunu gözlemliyoruz. O yüzden e, vitrindeki sporcuların daha dikkat etmesi gerekiyor yaşantısına. Biz de şükürler olsun elimizden geldiğince iyi yaşamaya gayret ediyoruz.
Evet.
E, sporculara örnek olmaya çalışıyoruz.
Önemli bir konu değil mi sevgili e, Recep Kara?
Tabii tabii bu olmazsa olmazdır yani.
Liderlerin bu konuları işlememiz lazım.
Tabii.
Tabii e, biz e, güreş e, serbest dedik, Greco-Romen dedik, yağlı dedik, kara kucak dedik ama bir de bayanlarımız var ve bayanlarımızın teknik direktörü var. Milli takımlar teknik direktörü bayanlarda e, tabii Niz- İsmail Nizamoğlu şu an telefon hattında. Sayın hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle çok sağ olun.
Nasılsınız efendim?
Recep Kara konuğum bu akşam. E,
Ee, Recep Kara'yı da selamlıyorum.
Merhaba hocam.
Benim, merhaba merhaba, benim güreşimdir.
Merhaba hocam. Eski milli takım hocamızdır.
ne kadar güzel.
Beraber çalıştık.
Evet.
Ee, Recep Kara, Kara'nın e, başarılarını takip ediyorum. Ee, minder güreşinde olsun, yağlı güreşlerde olsun. Ee, bu sene de Türkiye şampiyonu olmasına sevindim. İnşallah bizi Avrupa Şampiyonası'nda da ve sonra da Dünya Şampiyonası'nda temsil eder. Artık ondan Dünya Şampiyonlarına madalya bekliyoruz.
İnşallah hocam. İnşallah.
İnşallah.
Sayın Nizamoğlu, e, sesinizi duymak çok güzel. En son Mustafa Bey ile beraber güzel bir program yapmıştık. Tabii e, kurmaylarınızın sizin yokluğunuzu aratmıyorlar ama gerçekten sesinizi duymak çok güzel.
Evet.
Çünkü Türk bayan güreşi adına önemli projeleriniz vardı. Bunları hep inceliyoruz, takip ve destekliyoruz efendim. Bizi e, geçen hafta Yalova'da yapılan önemli bir e, bayanların, e, yıldız ve genç bayanlarda önemli bir şampiyona vardı Yalova'da.
Evet, sağ olun.
Bunun bir değerlendirmesini yapar mısınız?
Evet.
Gözlemleriniz nasıldı? Bize neler aktaracaksınız?
Evet, son bu da birkaç yılda bayan güreşinde böyle bir ilerleme görüyoruz. Şimdi bu şampiyonada da genç bayan güreşlerin Türkiye şampiyonası vardı. Orada da onların güreşi artık öğrendiklerini gördük ve çok